Osayi bıraktı İrfan'a. İrfan Can Kahveci ortaya kat etti topla. İrfan baktı ceza sahasına, sol kanada yüksek bir top gönderdi. Savunmada Meunier'den sekti top. Tadic'in önünde kaldı Tadic. Ortaya döndü şimdi. Fred aldı kaleyi karşısına. Fred kaleyi düşürdü.
Gol!
Harika gol!
Gol! Fred'e bak! Gole bak! Of!
Fred!
Of!
Muhteşem gol 13. dakika Fred.
Of!
Aldı topu önüne, baktı kaleye.
Böyle bir gol yok. Allah'ım gole bak.
Muhteşem bir gol Fred'den.
Ya ne vurdun be Fred? Çatalı astı topu. Ama orada çok güzel paslaştık.
Muhteşem gol.
Fred kaleyi karşıdan görüyor. Yani o noktada yapabileceği en iyi vuruşu yaptı.
Bu sezonki ilk golü bu arada biliyorsun.
Ama çok değerli bir gol.
Samsun'da atmıştı, saymamışlardı. Fred uzaklardan müthiş bir gole imza atıyor.
Şahane bir gol ya. Jeneriklik gol Serhan. Topun gittiği yere bak be.
Muhteşem bir gol ya.
Sana helal olsun.
Evet.
Ayağına sağlık Fred.
Müthiş.
Devam, devam.
Harikasın Fred.
Bravo beyler. İlk golü bulduk deplasmanda ama iyi oynuyorduk.
Evet.
Devamlı ceza sahası çevresinde o ekstra pası arıyorduk. Topun gittiği yere bak ya.